Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hürmeti ve cemaliyle hepimizi müşerref eylesin inşallah. Sonrasında kıymetli kardeşlerim, bu vatan üzerinde özgür, rahat bir şekilde yaşıyorsak bunu şehitlerimizin kanına, gazilerimizin de cesaretine borçluyuz. Rabbim gelecek olan neslimizi hep bu duygularla yetiştirebilmeyi bizlere nasip eylesin. Şu ezanlarımız nidalanıyorsa, bayrağımız, al bayrağımız özgürce dalgalanıyorsa hep bu şehitlerimizin kanı ve gazilerimizin cesareti sayesinde olur. Rabbim vatanımıza, milletimize, devletimize zeval vermesin. Her türlü şer ve fitneye karşı bizleri uyanık eylesin. Malıyla, gerekirse canıyla mücahede edip kutsalı için yeri geldiği zaman hadi ben de hazırım deyip cepheye koşup gerekirse orada da can verebilecek bir ruhta olabilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin inşallah. Gazimize Rabbim gani gani rahmet eylesin. Mekanını cennet eylesin. Taksiratı varsa affeylesin inşallah. Makamını âli eylesin. Kabrini cennet bahçesi eylesin. Cehennemlik olmaktan muhafaza eylesin. Hepimizi de Rabbim tedarikli eylesin inşallah.
انظروا بعين الاعتبار.
Bir cenaze almadan bir de helallik isteyelim. Teberrüken de olsa gazimiz. Evet. Yani e, ödedikleri gerçekten fedakarlıklar çok büyük. O cesareti göstermek, o cepheye gitmek bile gerçekten büyük bir fedakarlığı gerektiriyor. Rabbim inşallah tekrar mekanını cennet eylesin. Ama her halükarda dünyada yaşıyoruz. Hangi görevi icra ediyor olursak olalım, bir şekilde beşeri ilişkilerimiz var. Öncelikle e, tanıyanları, bu cenaze namazına katılanlar olarak kardeşimizin mümin, muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Dünya hali, beşer ilişkiler olmuş. Bilerek veya bilmeyerek inşallah hiç yoktur ama belki üzerinize hakkı geçmiş olabilir. Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allah şahitliğinizi ve helalliğinizi makbul eylesin. Tekrar El Fatiha.
Değerli kardeşlerim, Cafer Sevinç abimiz Kapıçam Şehir Mezarlığı'na defnolup Mehmet Tanrıverdi taziye katının üst katta da taziyeler kabul edecektir.
Başımız sağ olsun.
Sağ ol Mustafa.
Cenaze bankası. Sağa, sola, dön. Yerlerinize marş marş.
Acele etmeyin.